Bir cumadan daha hepinize kucak dolusu selamlar. Bugün videomuza kötü bir giriş yapıyorum. Arkadaşlar, deniz seviyesi çok fazla çekilmiş. Bu durum bana hiç normal gelmedi. Yani şöyle baktığınızda eski deniz seviyesi nere olduğunu çok rahat anlayabilirsiniz. Zaten bildiğiniz gibi Türkiye'deki birçok il fay hatlarından dolayı tehlike altında. Şimdi size diğer kısmı da göstereceğim. Tam karşıdaki kayalığa geçiyorum. Bölgede yaşayan insanlar bilir. Bu beton sütunların normalde çok azı görünür. Şu anda neredeyse hepsini görmek mümkün. Bu arada burası eskiden gemileri bakıma almak için kullanılan bir platformu. Sanırım bu bloklar onlardan kalma. Sahilde yürüyüş yaparken bir adet yem ipi buluyorum. Birine vermek için ya da yarın bir gün lazım olur diye bunu çantama koydum. Sahilden biraz daha ilerledikten sonra bulduğuma da bakın. Gerçekten kurgu değil. Hadi bunu güzelce yıkama zamanı. Muhtemelen birçoğunuz acaba ne buldu diye düşünüyorsunuz. Bilenlere saygım tabii ki sonsuz. Sanırım temizlendi sonunda. Biz balıkçı arkadaşlar anlamak biraz zor. Biz de o yüzden bizi anlaması için bu koskoca denize gidiyoruz. Al. Yem ipini attınız. Ulan yem kutusunu da attınız. Sağ olun. Sayenizde kutulu bir yem ipim oldu. Yakın çevrem bilir. Bunu da mutlaka birine hediye edeceğim. Biraz ilerledikten sonra bir tane sahte buluyorum. İğneleri pastan çürümüş durumda. Ama bu sahte balık günlükleri Savaş Dursun'un çok iyi verim aldığı Savage'nin bir sahtesi. Bugün Hatay İskenderun'daydık. Kendinize dikkat edin.